Merhaba. Bugün senin için seçtiğin bir kaynağı, Kahraman Takım Yıldızı yani Perseus hakkındaki Wikipedia makalesine yakından bakıyoruz. Bu antik takım yıldızının mitolojiden modern astronomiye uzanan yolculuğunu, hikayelerini keşfedeceğiz birlikte. Hazırsan başlayalım mı?
Kesinlikle Perseus hem mitolojik olarak çok zengin hem de astronomik açıdan gerçekten büyüleyici. Yani gökyüzünün bu köşesinde neler var bir bakalım beraber.
O zaman evet, meşhur hikayeyle başlayalım. Takım yıldızı adını veren kahraman Perseus. Hani Medusa'yı yenen, Andromeda'yı kurtaran. İşin ilginç yanı gökyüzündeki komşuları da yine bu efsaneden karakterler. Andromeda'nın kendisi, annesi kraliçe yani Cassiopeia, babası Kral Cepheus. Hepsi orada.
Evet, hepsi bir arada. Ve Perseus, Batlamyus'un o milattan önce 2. yüzyıldaki listesinde yer alan 48 takım yıldızdan biri. Yani antik kökleri sağlam. Bugün de Uluslararası Astronomi Birliği'nin yani IAU'nun belirlediği 88 modern takım yıldızdan biri olarak yerini koruyor.
Nerede bulabiliriz peki gökyüzünde?
Kuzey Yarımküre'de kış akşamları ideal, özellikle Aralık ayında akşam 9 civarı falan en iyi görünür.
Peki yıldızlarına gelelim. En parlak olanı Alpha Persei yani Mirfak sanırım.
Doğru, Mirfak. Sarı beyaz bir süperdev. Bayağı büyük güneşten, yaklaşık 590 ışık yılı uzakta bizden. Aynı zamanda kendi adıyla anılan bir açık yıldız kümesinin, Alpha Persei kümesinin de en parlak üyesi.
Ama galiba en ünlüsü o değil. Beta Persei yani Algol. Öyle değil mi?
Aynen öyle, Algol. İsmi Arapçadan geliyor, Ras al-Gul, yani şeytanın başı. Bunun da sebebi çok ilginç. Parlaklığı düzenli olarak değişiyor, hem de çıplak gözle fark edilecek kadar.
Vay canına. Yani teleskop olmadan fark edilmiş bir değişken yıldız nasıl oluyor bu?
Şöyle, Algol aslında tek bir yıldız değil, birbirinin etrafında dönen iki yıldızdan oluşan bir sistem. Biz buna tutulan çift yıldız diyoruz. Daha sönük ama daha büyük olan yıldız, daha parlak ve küçük olanın önünden geçiyor. Yaklaşık her 2.87 günde bir. İşte bu geçiş sırasında toplam ışık miktarında belirgin bir azalma oluyor. Bu yıldızların sabit olmadığını anlamamız açısından tarihi bir keşif aslında.
Gerçekten müthiş. Peki başka ilginç yıldızlar var mı bu bölgede?
Olmaz mı? Mesela GK Persei var. 1901'de aniden parlamış, bir nova olarak keşfedilmiş, yani geçici bir parlama yaşayan bir yıldız.
Bir de X Persei var. O da bir çift sistem ama yıldızlardan biri bir nötron yıldızı. Yani inanılmaz yoğun ölü bir yıldız kalıntısı.
Sadece tek tek yıldızlar değil de daha büyük yapılar da var sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Samanyolu galaksimizin düzlemi Perseus'un içinden geçiyor. Bu yüzden o bölge yıldız açısından zengin ama aynı zamanda moleküler bulutlar dediğimiz yapılar biraz görüşü engelliyor. Galaksimizin sarmal kollarından biri olan Perseus kolu da bu yöne doğru uzanıyor.
Aa, o zaman meşhur çift küme de bu kolda mı? NGC 869 ve 884.
Tam üstüne bastın. Evet, çift küme burada. Gökyüzünün en güzel manzaralarından biri bence. İki tane açık yıldız kümesi yan yana duruyorlar. İyi bir gecede çıplak gözle bile hafif bir leke gibi seçilebilir ama bir dürbünle ya da küçük bir teleskopla bakınca muhteşemler.
Ne kadar uzaktalar peki?
Bayağı uzaktalar. 7000 ışık yılından fazla ve her bir kümede yüzlerce genç parlak mavi yıldız var. Hatta antik Çin kayıplarında bile geçiyor olmaları ne kadar dikkat çekici olduklarını gösteriyor.
Daha da uzaklara gidersek, Perseus kümesi var bir de. Abell 426.
Evet, o bambaşka bir gerçek. Bizden yaklaşık 250 milyon ışık yılı uzakta devasa bir gökada kümesi bu. Yani binlerce galaksi bir arada. Evrendeki bilinen en büyük kütleli yapılardan biri. Merkezindeki NGC 1275 gökadası da çok aktif.
Aktif derken?
Merkezindeki süper kütleli kara delik etrafına sürekli devasa gaz kabarcıkları püskürtüyor. Ve işin inanılmaz tarafı şu, bu kabarcıklar kümenin içindeki sıcak gazda bildiğimiz ses dalgaları yaratıyor.
Ne? Ses mi? Uzayda?
Yani bizim duyabileceğimiz bir ses değil tabii. Çok çok düşük bir frekans. Hesaplamalara göre piyanodaki orta do'nun 57 oktav altındaki bir si bemol notasına denk geliyor. Ama evet, fiziksel olarak bir ses dalgası. Bu da bize o kümedeki muazzam enerjiyi gösteriyor.
Aklım durdu resmen. Kozmik bir ses. Peki başka nebulalar, bulutsular var mı o tarafta?
Var tabii. Mesela Kaliforniya Nebulası var, NGC 1499. Şekli biraz Kaliforniya eyaletini andırdığı için o ismi almış geniş bir gaz ve toz bulutu. Bir de Küçük Halter Nebulası var, M76. O da ömrünün sonuna gelmiş bir yıldızın dış katmanlarından oluşan daha küçük gezegenimsi bir bulutsu.
Ve tabii ki her yaz beklediğimiz bir olay var.
Perseidler.
Aynen öyle. Perseid meteor yağmuru. Ağustos ayının ortalarında zirve yapar, gökyüzündeki en bilinen, en popüler meteor yağmurlarından biri. Radyantı yani meteorların gökyüzünde geldiği gibi göründüğü nokta işte bu kahraman takım yıldızı yönünde.
Bu yıldız kaymaları aslında Swift-Tuttle kuyruklu yıldızının enkazı, değil mi?
Evet, o kuyruklu yıldızın yörüngesinde bıraktığı toz ve küçük kaya parçacıkları, dünya o bölgeden geçerken bunlar atmosferimize girip yanıyor ve biz de onları meteor olarak görüyoruz. Neredeyse 2000 yıldır gözlemlendiği düşünülüyor. Gerçekten kozmik bir miras.
Peki farklı kültürler nasıl görmüş bu bölgeyi? Sadece Yunan mitolojisi mi var?
Hayır, mesela Çin astronomları batıdaki Perseus'a denk gelen alanda dört farklı takım yıldız tanımlamışlar. İşte göksel tekne, şişmiş sular gibi isimler vermişler. Polinezya'da ise genelde ayrı bir takım yıldızı olarak pek görülmemiş, sadece Cemiyet Adaları'nda küçük vadi anlamına gelen Faaiti diye bir isim var o bölge için.
Anlıyorum. Gördüğün gibi kahraman takım yıldızı sadece bir mitolojik figürün adı değilmiş. Yani Algol gibi değişken yıldızların sırlarından çift küme gibi görsel şölenlere, Perseus kümesi gibi evrenin devasa yapılarına ve her yaz izleyebildiğimiz Perseidlere kadar inanılmaz şeyler barındırıyor.
Kesinlikle öyle. Bu kaynak bize şunu gösteriyor. Gökyüzü sadece sabit ışık noktalarından ibaret değil, sürekli değişen, etkileşim halinde olan dinamik bir yer. Ve binlerce yıldır farklı kültürler tarafından gözlemlenmiş, anlamlandırılmaya çalışılmış. Algol'ün değişkenliğinin anlaşılması ya da o Perseus kümesindeki SS'in tespiti, bunlar evreni anlama çabamızdaki önemli adımlar.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra, dinleyen senin de aklında belki şu soru kalır. Kahraman takım yıldızının o derinliklerinde bizim henüz göremediğimiz, keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar, ne gibi mucizeler yatıyor olabilir acaba?